Merhaba, ben Astrokora ekranlarından, Astrokora ekibinden, astroloji eğitmeni ve danışmanı Beliz Aktan. Nasılsınız? Çok önemli bir süreçteyiz. Evet, 14 Aralık 2020 tarihinde 23 derece Yay burcunda gerçekleşecek bir güneş tutulması var. Bugün biraz sizlerle onun için konuşacağız. Evet, önemli bir süreç, bir zaman dilimi içerisindeyiz. Bu sürecimiz, zaman dilimimiz 30 Kasım 2020, İkizler Burcu 8 derece ay tutulmasıyla başladı ve o tutulmanın devamı güneş tutulmasıyla devam ediyor. Çok kadersel etkiler, enerjilerin çok hızlı bir şekilde aktığı ama bu bildiğimiz böyle hani bahsettiğimiz enerjiler değil. Olaylar, etkiler, süreçler, yeni başlangıçlar, kadersel döngüler ve aynı şekilde 2020'yi bitirip, 2020 de çok önemli biliyorsunuz. Bizi her ne kadar zorlasa da zorlayan her şey bizim hayrımızadır. Evet, yeni bir süreç, yeni bir döngüye girerken bakalım bu tutulma bize nasıl etkileyecek? Şimdi ben hep şunu söylerim. Mutlaka lütfen tutulma zamanlarında, tutulmanın 10 gün öncesi, tutulma anı, günü, 10 gün sonrası hangi olaylar, hangi durumlar, neler yaşadığınızı onları bir kenara not alın. Çünkü bunların hepsi Kuzey-Güney ay düğümünde gerçekleşen ve 18 senelik periyotla 4,5, 9 ve 18 senelik periyotlarla böyle açısal olarak etki alan kadersel etkilerdir. Şimdi tabii ki bana diyeceksiniz ki eyvah, ben 18 sene önce, çünkü 2002'deki tutulmaya benzer etkileri getirecek olan bir tutulma, ama kaygı yok, korku yok. Çünkü o dönemde iflas etmiş olabilirsiniz, bir sıkıntınız olabilir, yine aynı döngüyü mü yaşayacağım? Hayır, o döngüde, o dönemde onu tamamladınız. Fakat aşağı yukarı konular biraz benzeri olacak ama bu sefer olayı, durumu, tutumu biliyorsunuz. Ve en önemlisi bizler size etkileriyle ilgili yol göstermek ve nasıl bir yolda ilerlemeniz gerektiğini anlatmak için zaten buradayız. Şimdi çok kısaca bu güneş tutulması güzel, sevimli. Güneş tutulmalarında genelde hep bir böyle bir atraksiyon vardır, hareket vardır. Evet, bir takım kayıplar, bakın maddi olarak olabilir, duygusal olarak olabilir. Bir takım böyle ölüm haberleri alabiliriz. Tabii ki bunlar genele yönelik yorumlar. Ama esas bireysel haritalar üzerinden bir sizin hani bu konularla ilgili detaylı danışmanlık almanız çok daha uygun olur. Sonuçta ben, ekibimiz, hocalarımız hepsi sizlerin talebi doğrultusunda genele yönelik yorumlar yapıyoruz. Evet, aslında bu güneş tutulması güzel. Çünkü öncelikle dünya olarak zaten bir böyle bir geçiş sürecindeyiz. Evet, sıkıntılı, kabul ediyorum fakat hep onu söylüyorum, büyükleri dinleyeceğiz. Neler geldi, neler geçiyor ve diyeceğiz ki biz öyle bir 2020, 2021 yaşamıştık ki neler neler atlattık diyeceğiz.
Yeter ki çok kötü şeyler olmasın. Bunu da atlatırız. Ve ülke olarak hep söylüyorum, o kadar güçlü bir haritamız var ki bizler akrebiz ve bizler dibe vursak bile yerimizden toprakla çok daha yükselerek, yücelerek kalkarız. Bugünleri de atlatacağız. Ve bu tutulma ile ilgili güzel gelişmeleri söyleyeyim. Şimdi öncelikle böyle atraksiyon, hareket, bütün enerjimizi verdiğimiz yer Mars artık Koç burcunda düz harekette. Şimdi bu güneş tutulmasının Mars'la 120 derecelik bir açısı var ki bu güzel destekleyici bir etkidir. Demek ki enerjimizi, eforumuzu, çabamızı sarf ettiğimiz yerde çabamız boşa gitmeyecek. Fakat dikkat etmemiz gereken bir şey. Şimdi tutulma anındaki güneşle gökyüzündeki Neptün arasında kare bir açı var. Şimdi kare açılar zorlar. Sert açı diye okuyabilirsiniz bazı yerlerde. İşte zorlayıcı çaba gerektiren, evet çaba gerektirir ama şimdi Neptün söz konusuysa eğer hemen korkup panik olmuyorsunuz. Ben şöyle bir şey söylerim. Daha çok şuna dikkat edeceğiz. Özellikle böyle yağmur, işte sel, denizlerden gelecek bir takım böyle mücadele etmemiz zorlayıcı sularla ilgili durumlar bu tutulmayla birlikte hayatımıza gelebilir. Şimdi Neptün bir sis perdesi olduğu için evet hangi olay, durum ve konudaysak eğer onları da belirteceğim, bir sis perdesi var. Ama ben derim ki mevsim kış olduğu için aman ne olur sobalara, işte doğalgaz, bu tür şeylere de birazcık dikkat edersek eğer, hani burada mesajı bize ufaktan veriyor. Nasıl olsa artık astrolojiyi biliyoruz, gökyüzünü okuyabiliyoruz. Dikkat edersek zaten bunu da yöneterek atlatabiliriz. Şimdi Türkiye ile ilgili çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Evet, bir kısıtlama sürecindeyiz ama kıymetli bir süreç. Neden? Çünkü çok büyük bir değişim dönüşümün başındayız. Ve artık daha böyle aile hayatı, değerler ve alternatif işler zaten şu süreçte kendiliğinden doğacak. Kabul ediyorum, bütün dünya için zorlu bir süreç. Hepimiz aynı gemideyiz. Hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Ama sağlığımızın kıymetini, işimizin kıymetini, hayatımızın kıymetini çok daha iyi anladık. Ve çok güzel nimetlerle, çok güzel etkilerde yaşadığımız bir süreçteymişiz ki aslında bazı şeylerin değerini anladık. Şimdi sıkıntılı bir sürecin arkasından güzellikler gelecek. Niçin? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde haritaya göre zaten bizim 6. evimizde, yani iş hayatı, iş şartları, iş koşullar, hizmet verdiğimiz alanla ilgili olan konularda güzel etkileri gerçekleşecek. Ve aynı zamanda bakın Satürn'le bir etkisi var. Satürn Oğlak'ta artık böyle son çıkmadan önce bir sürpriz, bir güzellik yapacak. Olacak gelişmeler veya yaşanacaklar çok daha kalıcı etkileri hayatımıza getirecek. Genel olarak böyle çok kısaca böyle bir bilgi vereyim. Çünkü ülkemiz çok güzel, çok kıymetli ve çok önemli. Hepimiz çok önemli bir süreçteyiz. Ama birlik olduğumuz süre içerisinde bunu çok rahat bir şekilde atlatacağız. Evet, yükselen boğa, güneş burcu boğa olan takipçilerimiz. Bakalım bu güneş tutulması sizlere nasıl etkileri getirecek?
Birazcık dikkat ediyoruz. Çünkü sizde de şöyle bir etki var ki ani para kazançları ama ani para ile ilgili kayıplar söz konusu olabilir. Bir takım borçlar, bir takım giderler, bırakmak vermek istemediğiniz konu durumlar. Misal nafaka olur, misal miras olur. Sizler çünkü hep zaten bulunduğunuz alanı korumu ve paranızı, malınızı, mülkünüzü çok korumak isteyen bir burçsunuz. Evet, birazcık bu konularla ilgili etkileri sizin hayatınıza getirecek. Fakat şöyle bir şey var. Mars çok güzel bir derecesel olarak etkili olmasına rağmen sizi birazcık ruhsal anlamda sıkıyor. Daha çok hareket özgürlüğünüzü, bir şey yapma isteğinizi ve gayretinizi biraz daha sanki o Mars'ın oradaki kapalı etkisi biraz baskılıyor. Onu birazcık yönetmeye, yönlendirmeyle ilgili olan kısımda biraz bilinçli hareket ederseniz eğer bu etkiyi de çok rahat bir şekilde yönetebileceğinizi düşünüyorum. Evet, sürpriz gelişmeler var. Biraz önce söylediğim gibi ortak paylaşımlarla ilgili, parasal konularla ilgili, eşiniz, ortağınız, partnerinizle ilgili bir takım gelişmeler söz konusu olacak. Bazı boğalar belki de nafaka veya ortak paylaşımlarla ilgili bazı şeylerden vazgeçmek zorunda kalırken bazı boğalar için de özellikle ortaklıklarla ilgili olan alanda belki aynı evde partneriyle birlikte hareket etmesiyle birlikte işte hesapların, cüzdanların birleşmesiyle yeni bir süreç başlayacak. Şuna çok dikkat ediyorsunuz. Lütfen arkadaş grubunuz, etrafınızdaki kişiler özellikle önümüzdeki günlerde yapmak istediklerinizle ilgili sizi yanıltabilir. Buna dikkat ettikten sonra zaten genel açıklamalı bilgiyle 23 derecede güneş tutulması Yay burcunda gerçekleşecek. Sizin hayatınıza getirecek etkileri bunlar olacak. Evet, yükselen boğa, güneş burcu boğa olan izleyicilerimiz, takipçilerimiz, tutulma etkileri bunlardı. Benden söylemesi. Haydi bakalım. Önümüzdeki günler size neyi getirecek? Geri dönüşlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.